Bugün özellikle şehrimizdeki Arifiye, Adapazarı arasındaki insanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Çünkü biz söz verdik. Bugüne kadar ulaşım adına, altyapı adına, su, yol ve sosyal çalışmalar anlamında verdiğimiz bütün sözleri ya başladık ya da bitirmeye devam ediyoruz. Bugün de sizlerle beraberiz. Bugün özellikle şehrimizdeki Arifiye, Adapazarı arasındaki insanlarımızın daha konforlu, daha sağlıklı, daha güvenli seyahat özgürlüğünü sağlayabilmek için çalışmaya başladık. Bu sözlerimizi de önce ulaşım indirimiyle, ardından su indirimiyle, hemen arkasından yeni otobüslerimize, şimdi de başlatacak olduğumuz Adapazarı Arifiye raylı sistemle, Adaray'la inşallah sözlerimizi devam ettiriyoruz. İnşallah Sayın Bakanımızla yaptığımız görüşmede Bakan Yardımcımız inşallah biraz sonra müjdeyi verecek. Hedefimiz bu hattımızı Sapanca Kırkpınar'a kadar ulaştırmak. Allah nasip ederse Kırkpınar'dan başlayan bu raylı sistemi Adapazarı'na getireceğiz. Özellikle bugünü seçtik. Ülkemizin, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dört bir tarafını demir ağlarla ördüğümüz Cumhuriyetimizin bekası için bu topraklarda demir yollarının ehemmiyetini, önemini bir kez daha hatırlatmak adına bugün Cumhuriyet Bayramımızın 101. yılında inşallah Adaray'ımız başlamış olacak. Bugün katıldığınız için, bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bugün buraya toplanma sebebimiz olan Adaray'ı ilk seferine inşallah biraz sonra yolcu edeceğiz. Adaray trenimizin tarihsel sürecine bakarsak, Devlet Demiryollarımız ile Sakarya Büyükşehir Belediyesi arasında imzalanan Adapazarı, Arifiye, Sapanca hattında banliyö hizmet sözleşmesi kapsamında 2013 yılında gerekli çalışmalar yapılarak Adapazarı Arifiye arası 15+15 30 sefer sayısı ile ticari işletmeye başlamış. 2017 yılının sonlarına doğru Adapazarı Ekspresleri Mithatpaşa, Pendik, Mithatpaşa arasında karşılıklı olarak işletilmiştir. Mithatpaşa Pendik, Mithatpaşa olan güzergahında çalışan Adapazarı Ekspresi 2019 yılından itibaren Adapazarı, Pendik, Adapazarı olarak güncellenmiştir. 12-12-2021 tarihinde Adapazarı Ekspresi güzergahı TCDD Taşımacılık AŞ talebiyle Adapazarı Gebze Adapazarı olarak düzenlenmiştir. Bugün geldiğimiz noktada Adapazarı Arifiye arasında kent içi banliyö tren işletmeciliğinden yeni hayata geçirilmesi için gerekli çalışmalar yapılmış. 11-10-2024 tarihinde TCDD ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi arasında işletmecilik protokolü, akabinde de TCDD Taşımacılık AŞ ile Sakarya Büyükşehir Belediyesi arasında ADARAY Banliyö Tren İşletmeciliği protokolü imzalanmıştır. Bu kapsamda hizmete alınan ADARAY Banliyö tren seferlerimiz günlük 23.500 kapasiteli elektrik modern setler ile Adapazarı Arifiye arasında 9 kilometrelik ve 7 istasyonda oluşan hatta günlük 21+21 toplamda 42 sefer hizmet verecektir. ADARAY sadece Adapazarı Arifiye arasında sefer yapmakla kalmayacak, Adapazarı bölgesel treni ve yüksek hızlı tren hatlarına entegrasyonuyla Adapazarı'ndan Ankara'ya, Konya'ya, Sivas'a ve İstanbul'a hızlı ve kesintisiz ulaşım sağlayacaktır. Bu hat geçmişte olduğu gibi eğitim, ticaret ve sosyal yaşam alanında İstanbul ile Sakarya'yı birbirine güçlü bir şekilde bağlayacaktır. Seferlerin başlaması hem şehir içi ulaşımı rahatlatacak hem de bölgenin ekonomik sosyal dinamizmine katkı sağlayacak.
Sakarya ulaşım arterlerine baktığımızda Türkiye'nin en önemli arterlerinin kavşağında yer alan bir şehir. Hem otobanlarıyla, hem karayoluyla, hem demir yoluyla, hem de hava yoluyla ki Sabiha Gökçen'i ben Sakarya'nın hava yolu, havaalanı olarak sayıyorum. Önemli bir kavşaktayız ve yerimizi alıyoruz. Şehir içi ulaşım anlamında da bugün yapılan bu hizmet gerçekten Sakarya'nın ana arterlere ulaşmasında, Türkiye'nin diğer bölgelerine ulaşmasında çok büyük bir hizmet görecektir.
Onu da müjde ediyorum. Bir ay Arifiye Adapazarı ücretsiz.